Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şerbetçi otu meme büyütür mü? Bununla ilgili videoda kısa bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Herkesin merak ettiği konudur bu. Dilerseniz hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şerbetçi otunun göğüs büyütme etkisi olduğuna dair bilimsel bir kanıt yoktur. Östrojen benzeri bileşikler nedeniyle göğüs dokusu etkileyeceğini ve göğüslerde büyüme sağlayacağı düşünülse de bilimsel araştırmalara ihtiyaç vardır. Bu konuyla ilgili kesin bir bilgi yoktur. Diğer videolarımıza da bakabilirsiniz arkadaşlar. Kadınlarda memeyi ne büyütür? Şerbetçi otunu kimler kullanamaz? Ve diğer videolarımızda farklı farklı içeriklerle karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olup bu tür bilgilerden faydalanabilirsiniz.